Merhaba arkadaşlar.
Anne, ben değilim.
Bugün araba pazarımız var. Araba pazarımızda alışveriş yapacağız.
Baba.
Bakalım satıcılarımız kime hangi arabayı uygun görecekler. Oo, orada bir sürü müşteri, hayvanlar, gölgeye kaçmış insanlar ve iki güzel Barbie. Aslında Barbie'lerimizin arabası var ama onlar artık ona sığamadıkları için daha büyük bir araba almak istiyorlar. Evet, şimdi sırayla satıcılarımız kim? Alperen ve Zümra.
Evet.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Şimdi ben.
Hadi tatlım, arabamıza bakmaya gidelim. Gelmiyor musun? Peki tamam, o zaman önce ben gidiyorum, sonra sen gelip bakacaksın.
Anne ben abone bakayım. Ama.
Hoş geldiniz.
Hey, merhaba.
Bana mı?
Hoş geldiniz.
Bana mı? Bana mı?
Kamyonlarımız var, arabalarımız var.
Bana mı?
Gördüğünüz gibi bütün
Bana mı?
Evet tatlım,
bütün çeşit
Ay,
evet tatlım, bu da çok güzel.
arabalarımız var.
bana mı?
Tamam, hepsine bakacağız, tamam mı?
Bana mı?
Yakışıklı. Tamam.
Bak bu balık kızlar.
Tamam, evet Zümra Hanım.
Barbie karar Efendim.
Bize göre iki üç kişiyiz. Daha büyük bir arabanız var mı acaba?
Bak.
Ee, şurada kocaman bir kamyonumuz var.
Şurada kamyonumuz da var.
Kamyonu bana doğru getirebilir misiniz içine?
Alperen Bey lütfen kamyonu kamyonu
Sığıp sığmadığımıza bakalım.
Bakın.
Barbie ablamıza götürelim.
Bir kamyon.
Oo, çok güzelmiş burada.
Biz bunu aldık, biz bunu aldık.
Peki.
İstiyorsanız içine girebilirsiniz. Merak etmeyin, içinde sürücü olur. İçinde kendi bu otomatik pilotlu otomatik pilotlu olduğu için siz rahatla gidebilirsiniz.
Evet, gel tatlım, sen de bak. Oo, gerçekten çok güzel bir arabaya benziyor.
Biz bunu aldık, biz bunu aldık.
Peki, teşekkür ederiz Alperen Bey. Kamyonetin üstünde de gidebiliriz sanki.
Hı?
Oo, harika.
Sizi bana götüreyim. Sizi bana götüreyim.
Peki, teşekkür ediyoruz bu güzel araba için. Evet, bakın tam bize uygun bir araba oldu bu.
İstiyorsanız yatabilirsiniz. İçi gayet büyük.
Anne bu buna gitti.
Evet, gece kamp yapabiliyoruz yani, öyle mi?
Evet, içinde ateş yakmak da uygun. Bunda hiç hiç yak, yakma zararı olmaz.
Anne, çocuklar hapis hapis yapacak.
Çünkü bu Özel bir şeyle kaplanmıştır.
Anne çocuklar böyle yatacak.
Tamam, biz bu arabayı alıyoruz o zaman. Teşekkür ederiz. Şoför Alperen, sen bizi götürür müsün?
Hı hı.
Evet.
Gideyim.
Haydi götür bakalım bizi, nereye götüreceksin?
Partiye.
Parkiyaya mı? Peki haydi götür bizi Parkiyaya.
Vın vın. Parkı.
Tabii ki alabilirsiniz efendim.
Tamam. Ben büyük, ben büyük simsiyim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben işime yarayacak ve insanların da yararına olacak bir araba almak istiyorum.
Ben ben yetiyorum.
Efendim bu kepçe işinize yarar mı?
Harika. Tam da aradığım ve düşündüğüm şey.
Ben süperim.
Sizce ben buna sığabilir miyim?
Aa!
Evet. Teşekkür ediyorum Zümra Hanım. Tam istediğim bir araba oldu bu.
Bir şey değil.
Hem insanlara yardım edeceğim hem de her tarafı rahatça görebileceğim.
Bir de
Merhaba, iyi günler.
iyi günler.
Bana göre bir arabanız bulunuyor mu acaba?
Ee, evet. Şu istiyorsanız bunu verebiliriz.
Büyük kamyonu var.
Oo, siz çok iyi bir satıcısınız.
Büyük kamyonu var. Büyük şimşek.
Büyük kamyona binemeyebilirim beyefendi, teşekkür ederim. Bence bu araba tam benim için tasarlanmış ve bana uygun. Benim gibi güler yüzlü.
Anne.
Çok teşekkür ediyorum Zümra Hanım.
Anne. Ben geldim.
Bir şey değil.
Ben amcayım.
Hadi Şegi, bu görev senin. Git ve bize büyük bir araba bul. Dördümüz hep beraber Elsa'yı kurtarmaya gidelim. Tamam, hemen gidiyorum. Çok iyi bir satıcı tanıyorum. Zümra isminde.
Ben ben.
Muhtemelen o bize gereken arabayı verecektir.
Merhaba.
Merhaba Zümra Hanım.
Yeme.
Merhaba Alperen Bey.
Bunu vereyim mi?
Biz kocaman dördümüzün sığabileceği bir araba arıyoruz.
Bunu vereyim mi? Büyük. Bunu vereyim mi büyük?
Bakayım Alperen Bey, koyun arabayı önüme.
Bakın bunu sen.
Bu araba da çok güzel ama buna dördümüz sığamayız ve dağlık alanlardan gidemeyiz.
Efendim.
Elsa'yı kurtarmamız gerekiyor. Oo, Zümra Hanım, bize ne getirdiniz böyle?
Dört kişilik bir araba.
Vay, evet çok güzel.
Tekerlekleri de sağlamdır.
Peki sizce ben bunun üstünde durabilir miyim böyle?
Durursunuz.
Duyun efendim.
Evet. Harika. Arkadaşlar, tam bize göre bir araba verdi Zümra Hanım bize. Gelmek ister misiniz? Burada bekliyorum. Hey Şegi, ne buldun?
Duyun. Aa.
Vay dostum, bu bir harika. Elsa çok bayılacak.
Dostum gördün mü?
Haydi Anna, haydi gelin.
Hadi biniyor.
Merhaba, ben Aşçı Susi. Şimdi güzel bir araba alıp kendi arabamla satışlar yapmak istiyorum.
Ben adamım.
Çok iyi bir galerici duydum Zümra Hanım.
Ben adamım.
Efendim?
Merhaba, bana göre bir arabanız var mı acaba?
Ben ben adamım.
Efendim bunu alabilirsiniz. Burası açılıyor.
Bununla hem gezip hem satış yapabilir miyim dersiniz Zümra Hanım?
Evet. Burayı açarsınız. Sonra buradan yemekleri verirsiniz.
Oo, bu araba tam bana göre. Zümra Hanım, siz bu işi biliyorsunuz. Teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Oo.
Bu bizim işimiz.
Hey arkadaşlar, nerede bu Zümra? Ben de bir gidip kendime göre bir araba bulmalıyım artık. Oh, gelmişim.
Baba.
Zümra Hanım merhaba.
Merhabalar.
Bana uygun bir arabanız var mı acaba?
Ee, şu sarı araba size göre diyebilirim aslında. Siz beğenin.
Oo, bu nedir böyle? Dostum harika her tarafı. Acaba içine sığabilecek miyim?
İçine sığamazsanız da yanına binersiniz.
Dostum. Kızı, kızı, kızı.
Teşekkür ediyorum Zümra Hanım.
Bu
Evet arkadaşlar. Bugünkü satışımız bitti ve herkes sevdiği arabasına nihayet kavuştu. Siz de kendiniz için otopark kurup arabalarınızı satabilirsiniz. Diğer arabalarımız hala alıcılarını bekliyor. Hoşça kalın.